Bu kız bir tabak olarak masaya itildi. Narin cildi her türlü lezzetlerle döşenmişti. Şişman adam aceleyle tadına bakmaktan kendini alamadı. Fakat bu kızın ölü olduğundan henüz kimsenin haberi yok. Hala canlı gibi görünüyordu. Adam kızın vücudunda garip bir şeyler olduğunu hissetti. Neler olduğunu görmek için oraya gitmeye çalışıyordu. Kızın vücudundaki yemekleri tatmak için sabırsızlanıyorlar. Adam fırsattan istifade kıza dokundu. Adam onu uyardı ve kızın vücudundan temas etmeleri yasak. Çok geçmeden polis gelip mekanı bastı. Çünkü birisi polisi arayıp bu kızın ceset olduğunu söyledi. Davetliler neye uğradığını şaşırdı. Bunu duyunca herkes istifra etmeye başladı. En çok yemek yiyen yaşlı adam şoktan bayıldı. Adli tabip kızın kafasındaki maskeyi çıkardı. Gerçekten inanılmaz. Ve kızın boğularak öldürülmüş olduğunu gördü. Aslında bir gün önce kız ziyafet için hazırlanmıştı. Kendini bembeyaz ve tertemiz yıkamıştı. Tezgahın üzerinde öylece yatıyordu. Fakat şefin dikkati biraz dağınık. Balık filetosunu kızın üzerine düşürdü. Kız bu duruma gerçekten sinirlenmişti. Aşçı bu durum için kızdan ne kadar özür dilese de olanlar olmuştu.